Ria Ria bak bizim sıralama sonuçlarımız geldi. Aa, hemen göster benim sıralamam kaçıncı geldi? Ria senin on sekizinci sıran geldi. Ne? Benim sonuç çok kötü geldi. Lili senin ise beşinci sıran geldi değil mi? Evet ama bu kez birinci sırayı ben alacağım. Ben zaten birinci sırayı aldım. Bunlar çok fazla ders çalışıyor. Ben hiç çalışmıyorum bile. Artık benim de ders çalışmaya başlamam gerekiyor. Ria nereye gidiyorsun? Kütüphaneye ders çalışmaya gidiyorum. Ria'ya ne oldu böyle? Anjali ben ne yapayım? Sınıfta en az ders çalışan kişi benim. Hiçbir şey bilmiyorum. Ria bu kadar stres yapacak ne var ki? Artık düzgünce ders çalışırsın. Bu arada ben birinci oldum. Gerçekten mi sen birinci oldun? Ne oldu? Korktun mu? Zaten her zaman birinci oluyorum. Of ya, şimdi ne yapacağım? Bilmiyorum arkadaşlarım nasıl bu kadar iyi çalışabiliyor. Jia, senin sıralaman kaçıncı geldi? Ben ikinci oldum. Ben çok zeki bir kızım. Bu sınıfta neler oluyor böyle? Neden hep geride kalan ben oluyorum? Ay, şimdi ne yapacağım? Ailem de diyor ki sen hiç ders çalışmıyorsun. Ama bunların anne babaları onları hep motive ediyor. Vay Lili, sen harika bir iş çıkardın. Lili senin birinci sıran gelmiş. Arkadaşlar artık kendimi yalnız hissetmeye başladım çünkü herkes derslerinde çok iyi. Sadece ben zayıftım ve sonra kötü kabuslar görmeye başladım. Sen sınıfın en zayıf öğrencisisin. Çekil git, işe yaramaz. Zaten hiçbir şey bilmiyorsun. Biz senin arkadaşın değiliz. Hayır hayır bırakın beni. Ne yapacağım şimdi ben? Ben sınıfın en kötü öğrencisiyim. Yapamıyorum ben. Ria, ne oldu sana? Neler söylüyorsun öyle? Üzgünüm, rüyaya dalmışım. Eğer yanlış bir şey söylediysem gerçekten çok özür dilerim. Sorun değil. Neden bu kadar stres yapıyorsun ki? Ben biliyorum sen sınıfın en zayıf öğrencisisin ama çalışırsan kesinlikle birinci olursun. Arkadaşlar artık ben de arkadaşlarım gibi bir ders programı hazırladım. Şimdi çok çalışacağım. Ria Ria hadi benimle alışverişe gelmek ister misin? Üzgünüm, yalnız git. Neden Ria? Bugün sana yeni bir saç tokası alacağım. Hadi hazırlan. Aa, Ria yine derslere gömülmüş. Arkadaşlar artık sınavlarım yaklaştı ve ben gece gündüz çok sıkı çalıştım çünkü bu kez sınıf birincisi olmak istiyorum. Çocuklar bugün sonuçlarınız açıklandı. Bu sınavın birincisi Ria oldu. Alkışlayalım onu. Ria gerçekten bu kez harika bir iş çıkardın. Artık sen sınıfın en zeki kızı oldun. Teşekkür ederim öğretmenim. Bakın en iyi arkadaşımız Ria ne kadar güzel bir performans sergiledi. Ria mutlu musun? Evet, neden mutlu olmayayım ki? Ria bizim en iyi arkadaşımız. Tebrikler Ria, teşekkür ederim. Ria şimdi ofise gelir misin?